Bugünkü videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ağustos ayındayız. Ağustos'un ilk haftası. Antalya çok sıcak. Gel bakayım. Bu minnoş bildiğiniz gibi, yani bir önceki videoda da vardı. Kendisi geldi bizim yanımıza. Geldiğimizde bulduk. Bir 3 hafta kadar oldu aşağı yukarı. 3 haftadır bu minnoşu besliyoruz. Hiçbir yere gitmiyor arkadaşlar. Bizim yanımızda ikamet ediyor. Biz tabii gelip gidiyoruz ama gelip gittikçe de yiyeceğini bırakıyoruz. Sürekli burada. Hiçbir yere gitmiyor. Artık bu bahçenin kedisi oldu. Fakat çok yaramaz. Ta çatıya bile tırmandı. Yani bu şeftali ağacından, dallarından tırmanarak çatıya çıktı. Sürekli de böyle oyun halinde. Sürekli oyun istiyor. Tekir tabii. Tekirler biliyorsunuz biraz hem arsız oluyorlar hem de çok hareketli oluyorlar. Evin içine girmeye çalışıyor. Evin içine girmesine müsaade etmiyoruz. Sürekli kucak istiyor. Tabii buna yem bırakıyoruz. Büyük kediler geliyor. O yemi buna bırakmıyorlar, yiyorlar. Ve dolayısıyla da biraz aç kalıyor gibi. Fakat bir yere de gitmiyor. Kendi hayatını burada devam ettiriyor. Artık herhalde bahçedeki, bilmiyorum, böcekleri mi avlıyor artık veya sinekleri mi avlıyor bilmiyorum ama gitmediğine göre demek ki bir şekilde karnını doyurabiliyor. Zaten bolca da su da bırakıyoruz böyle. Sağda solda sularımız da var. Ne oldu kız, ne istiyorsun gene? Hı, minnoş. Gel bakayım şöyle bir dur bakalım sen. Hı. Ona böyle yatacak yerde hazırladık. Bayılıyor yumuşak yerlerde yatmaya. Sokak kedisi olmasına rağmen ev kedisi gibi davranıyor. Kız sen ev kedisi değilsin, sen sokak kedisisin. Tamam mı? Hı? Minnoş. Fakat çok yaramaz. Tırnakları da çok uzun. Kucağımıza aldığımız zaman Baya baya batırıyor yani. Gel bakalım bir gezelim şöyle gel. Gel peşimden gel. Şurada bir kertenkele var. Gel bakayım gel. Niye miyavlıyorsun kız? He? Miyavlayacak ne var? Gel bakalım. Üzümler baya baya olgunlaşmaya başladı. Hatta şöyle düşmüştü aşağıya. Sanırım şuradaki salkımdan düşmüş. Biraz tabii toplamak, kopartmak gerekiyor aslında. Üzümlerimizi kesiyoruz.
Bunu mu alayım, şunu mu? Yoksa ikisini mi alayım?
İkisini de.
Hadi bakalım.
Oo, çok güzel.
Biraz böyle ekşileri var ama biz şimdi bunlar olup da toplayıncaya kadar şimdi şunları kuşlar yiyor, tamam mı? Bunları kuşlar yiyor. <laughs> Bunlar da kalıyor arada. Belki bize kalır, bilmiyoruz. Bahçeden tabii bahçeden bir meyveyi sağlam yemek bayağı bir şans işi çünkü.
O yüzden alalım dedim yani.
Ya şeyler yer, ya sinekler yer, ya biz yeriz. Aramızda müthiş bir yarış var. Maşallah maşallah, gayet güzel canım. Şu ekşilerle de şey yaparız. Şunlarla da başka bir şey yaparız. Bamya yemeği yapayım.
Tamam.
Tamam mı? Ah kolum. Başka da almayacağım canım. Daha hepsi şey değil. Arkada bir tane güzel bir şey görünüyor o da.
Şu dışarıda olan yarısı oralarda kalsın mı?
Bence o kapalı kalsın Fatih. Ha, bir dahaki işimize bunları yeriz. Ha?
Şurada var arada bak.
Aynen.
Şu arada var bir tane.
Ay Fatih maşallah. Hey, şuna bakıyor musun? Şuna bak bir tane. 41 kere maşallah. Bunu dışarı çıkıp alman lazım. Kesip alsam yarısı gider.
Onu dışarıdan keseriz.
Kessem mi şuradan? Yok ama mümkün değil.
Bak şuradaki var. Şuradaki.
Şu iyi, çok yeşilmiş. Şu minik mi?
Hı hı, o minik olan.
Aa, bu çok güzelmiş ama hayatım. Bırak ayol, yaprak bırakmıyor bir türlü. Evet. Bence gayet tatmin edici. Bizim geçen üzüm olmadı burada. Bir yağmur olmuştu. Yağmurdan olmamıştı. Eski yağmur mudur nedir? Şurada var. Maşallah çok tatlılar ya. İyi, bu sene üzüm yiyecek. Ama bu sefer de diğer asmanın hiç yok.
Bu sefer de onda yok, evet.
İncirler de bu şekilde. Dün misafirimiz vardı. Aslında incir ağacını bahçeye dikmeseniz iyi olurdu dedi ama ben otellerdeki gibi düşünüyorum yani. Ağacı çok böyle yaymadan, yayılmasına müsaade etmeden kenardan dalları toplayarak sonbaharda biraz daha yükselecek şekilde yapacağız veya baharda bir budama gerçekleştirip yükselmesini sağlamayı planlıyoruz. Bu kedicik de böyle sürekli olarak kendini oynayacak şeyler buluyor bahçede. Bunları bir türlü dikleştiremedik arkadaşlar. Yani bunlarda bir sorun var. Fazla uzadığı için herhalde sürekli yatma eğiliminde. Yani şöyle yatıyorlar. Bilmiyorum neden böyle. Geçenlerde Antalya merkezde, Konyaaltı'nda bir yerde gördük. Pardon, Kemer'de gördük. Kemer'deki bir sahil kenarında bir işletmenin bahçesinde gördük. İnsan boyundan daha yüksektelerdi fakat dik duruyorlardı. Bununla ilgili fikri, tecrübesi olan arkadaşımız varsa yazabilirse iyi olur. Biz de öğrenmiş oluruz. Bunları dikleştirirsek daha iyi olacak. Bu şekilde yatmaları hiç hoşumuza gitmiyor. Tabii kedicik de yani bir türlü fırsat vermiyor. Kız. Hı. Minnoş seni. Çimenlerimiz bu arada biraz sarardı. Tabii yazın da belki etkisi olabilir, sıcağın da etkisi olabilir ama şeker gübre atacağız ona. Müdahale etmemiz gerekiyor artık. Çok fazla sarardılar. Buna her yer oyun alanı bu arada. Ne oldu? Hı? Beğenmedim orayı. Gel bakalım sen burada dur. Hı. Üstünde böyle hep toz yapıyor. Toprağa yatıyor. Kulakları da kocaman. Dün burayı yaktık arkadaşlar. Kullandık. Hatta bol miktarda kömür aldım. Altını da küçük odun parçaları vardı. Onlarla besledik. Buraya bir şu ayağı yaptırdık. Demir ayak. Hatta biraz yüksek yaptırmışız. Şöyle bir 3-4 santim daha yukarıdaydı. Biraz daha aşağıya doğru indirmemiz gerekti. O yüzden gittim. Şu alt kısımları kestirdim. Biraz tabii fazla yoğun kullanıldı bu ara. O yüzden kirli gözüküyor. Her yenileyişimizde, yakışımızda şuradaki külü temizliyorum tamamen. Ondan sonra tertemiz ettikten sonra ayarlıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu kaça yaptırdık? Şu ayakları 500 TL'ye yaptırdım. Fakat bir de kestirmesine ayrıca para verdik. O da 100 lira da ona verdik. 600 TL'ye mal olmuş oldu. Aşağı yukarı şu genişlik 70 santim.
Uzunlukta 40 santime yakın. 35 santim falan da herhalde. Ama çok memnunuz. En azından duman baca çektiği için gözümüze doğru gelmiyor ve böylece şu göz yanmasından kurtulmuş oldum diyebilirim. Antalya'da biliyorsunuz şu büyük domatesler arkadaşlar sera harici çok ciddi bakım gerektiriyor. Koruma gerektiriyor. Yani üstünü gölgelemeniz gerektiriyor. Yoksa belli bir süreden sonra kuruyor ve kurtlanıyor. O yüzden burada genelde döşeme altında daha çok tercih edilen şu çeri cinsi domatesler oluyor. Bunlar hem çabuk olgunlaşıyor hem de kurtlanmaya pek fazla böyle müsait değil anladığım kadarıyla ve hemen en azından kahvaltılar için toparlayabiliyoruz. Ama döşeme altının bana şurada da salatalıklarımız var. Görüyorsunuz. Bu şöyle yukarı doğru sarmıştı ama şimdi aşağı doğru biraz inmiş. Şöyle yapmamız gerekiyor zannedersem. Şuraya falan şöyle bir yükseltmek gerekecek. Tabii rüzgar da düşüyor. Bağlamamız lazım. Ama şöyle küçük küçük salatalıklar da veriyor. Kahvaltı için ufak tefek de olsa küçük tabak hazırlıyoruz. İşte domatesimizi, salatamızı alıyoruz. Hatta hemen hemen her gelişimizde bamyalarımız oluyor arkadaşlar. Döşeme altı için bana göre en güzel dikilebilecek sebzelerden bir tanesi bamya. Biliyorsunuz şu an Konyaaltı pazarında en son Perşembe günü gittik ve 80 liraydı kilosu. Yani bamya deyip geçmeyin. O yüzden bamya dikerseniz çok verimli oluyor. Bakın bu şekilde. Şurada da görüyorsunuz. Bamyalar da bayağı yükseldi. Hatta bunlar bu sezon kapandıktan sonra kuruyorlar. Kuruduktan sonra kesip yine yakacak olarak da değerlendiriyoruz şu gövdelerini. Gövdeleri de güzel yanıyor, fena değil. Burada limonumuz var. Limonumuz da hiç fena gitmiyor. Şurası biraz zedelenmiş gibi. Limon da fena gitmiyor arkadaşlar. Bu ağaçtan geçen sene bir tabak kopartmıştık. Bu sene sanırım biraz daha fazla ama genelde anlayamadığım şekilde şu yere yakın dallarında hep limon oluyor. Bakın burada da var. Yani bu da niye öyle oluyor bilmiyorum. Zeytinlerde de aynı sıkıntı var. Hep yere, tabana yakın kısımdaki dallarında meyveleri oluyor. Şurayı görüyorsunuz, neredeyse yere değecek. Bu ağaç herhalde biraz büyüdüğü zaman belki yukarılara doğru da meyve verebilir. Bakın zeytinler için de aynı şey geçerli. Hep yere yakın dallarında zeytin var. Ama benim en sevdiğim Ağaç, zeytin ağacı, nedense bilmiyorum. Hep bu yöreyi hatırlatıyor bana. Şurada görüyorsunuz yine zeytinimiz var. Bakalım bu sene ne kadar çıkacak zeytin. Bu ilk göz ağrımız, ilk diktiğimiz ağaçtı. Çok eski videolar izlerseniz 3 sene önceki videolar falan minicikti. Yani şöyle ufacık bir ağaçtı. Şu kadar falandı. Parmak kalınlığında dalı vardı ama çok kısa sürede 3-4 yılda teli bile geçti. Kocaman ağaç oldu. Vişne maalesef çok verimsiz. Bilmiyorum neden. Vişneye de bir sene daha tahammül edeceğiz herhalde. Sonra ne olur bilmiyorum. İnşallah bu sene meyve verir. Bu Trabzon hurmalarımızı göstereyim size. Trabzon hurması geçen sene de çok verimliydi. Almıştık zaten. Bu sene de belli miktarda döktü. Çok fazla meyvesi vardı ama şu an kalanlar bunlar. Hatta biraz sararmaya da başlamış. Görüyorsunuz. Bu da hiç fena gitmiyor. Bu haftaki videodan aktaracaklarım bunlar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese çok selamlar.